Selam arkadaşlar. Teyzeme geldik. Bugün kardeşimle eşi Almanya'ya dönüyor. Teyzem ve kızları harika bir kahvaltı ortamı sağlamış. Bakar mısınız ya? Burası minik bir masa. Burası büyük bir masa. Ay çok güzel ya. Çok güzel bir hazırlık yapmışlar. Otel şeyinde. Ay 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 ay. Böyle bir güzellik yok. Ay ay ay. Birazdan oturacağız. Pazar kahvaltımızı yapacağız. Ay şuranın minikliğine bakar mısın ya? Ay. Evet, biz komşumuzun bahçesine geldik.
Turşuya bak turşuya. Allah aşkına turşuya bak.
Kahve içeceğiz böyle beraber. Bir kedi daha bulduk.
Sen de ablanın kucağına git kızım.
Bir kedi daha bulduk.
Sarı sarı.
Turşu çok mutlu. Bunun adını ne koyalım?
Bunu hadi.
Ne koyalım?
Bal koyalım, bal koyalım.
Bal.
Bal.
Bal rengi.
Ha, bal koyalım.
Balım, balım, balım.
Bal olsun adı.
Koyun o balları. Koyun.
Bal olsun ha.
Selenay diyor ki bunu da alayım diyor.
Gülizar'ım da bize filtre kahve yapmış. Ellerine sağlık.
Ne demek, keyifli keyifli, güzel güzel içelim.
Ben de Hatay'a git diyorum, bir konteyner kirala orada
Akşama da Nati'de rakı içeceğiz.
Evet.
yaşa.
Evet, güzel bir rakı sofrası balkonda.
Balkonda.
Evet, böyle şimdiden planlarımız hazır dermişim.
İyi olmaz mı ki? Diyor ki bunu da eve çıkarayım diyor.
Hadi görüşürüz. Kapatın. Kapat.
Hatay'a gidersin.
Arkadaşlar, Öznur beni yemeğe davet etti. Güzel bir mangal yaktı. Canım benim, ellerine sağlık. Zeynep'im. Hmm. Paşam. Paşam da paşam. Oh kurban. Hadi biz yemek yiyeceğiz. Kapatın. Of.